Yazarlar bize, aa, bunlar da çok paranoya sahibi. E şimdi ne oldu? Kim paranoyaymış? Yani biz de saf, yani bizi bu kadar da saf yerine niye koyuyorsunuz ki? Evet, hepsi dediğimiz gibi oldu işte. yirmi yıl on binlerce tartışma yaptınız. Etnik tartışma yaptınız televizyonlarınızda ve köşelerinizde. Bütün konuşmalarınızı şöyle bağladınız. Ya bir konuşsak ne olur? Konuşalım. Yani sorunu şu an Yaşar Kemal'in de getirdiği, bütün bu televizyondaki N T V'lerin de getirdiği yer nedir? Bir konuşalım canım. Ulan bir konuşalım son cümlesi ana fikir olarak çıktı. On binlerce etnik tartışmada. Bir konuşalım. E, konuşulacak şey biliniyor yani. Etnik tartışma niye konuşulsun? Etnik tartışma konuşulacağı zaman bu etnik milliyetçiler oradan ulus, devlet değil mi? Federasyon isteyecek. Bu çok nettir. Zaten bunu söylüyor sana. Şimdi konuşuyoruz. yirmi yıl on bin tane televizyon konuşmasının ana fikrini gerçekleştiriyoruz. Konuşmaya başladığımız gün özel ordu istendi. <laughs> Özel bir federasyon istendi. Bir de müzakere masası istendi. Asıl önemlisi o.
Muhatap arayışı var.
Muhatabımız şudur diyor. <laughs> Yer gösteriliyor falan. E, tabii onlar hayallerine göre bu filmleri oynamak zorundalar. Yani o insanlar öyle bir hayatı, öyle bir hayal, öyle bir dünyaya girmişler. Bir gün gelecek, pes ettireceğiz, müzakere masası kuracağız, muhatabımız olacak. Yani bunlar bir mondorosu oluşturmaya çalışıyorlar. Uçmaları, kaçmaları ona benziyor yani. Şimdi buna Türk yazarları yani ya da bu ülkenin yazarları on binlerce konuşmasında bu işi konuşalım dediler. Biz de hani konuşalım deyince hani bir büyü, bir sır, konuşunca bir şeyler olacak dedi. Şimdi bu burada bizi dinleyen bu yüzlerce yazara söylüyorum. Hepiniz böyle mi bitirdiniz konuşmanızı? Böyle bitirdiniz. Buyurun konuştuk. Şimdi geriye nasıl adım atacaksınız? <laughs> Şimdi müzakere masasındasınız siz. Yani şimdi tarafsınız. Etnik bir oluşumla siz bir taraf olmuşsunuz. Karşı tarafın istekleri var. Yani Apo oradan bir cümle ediyor. Sizin gazetecileriniz aa ne etti diye peşine düşüyor. Zaten işin sanal ya da medyatik tarafı işi özetliyor. Bu, bu kadar yani Türkiye halkının dayanıklılığından, metanetinden söz ederek geliyoruz. Türkiye halkının bu derin kardeşliğinden söz edip geliyoruz. Ama sizin bu kadar şeytanlıklarınıza, bu kadar da cinnet geçirmelerinize, bu kadar da aşağılamalarınıza ve böyle çok trajik, yani bu çok fütursuz diyelim davranmalarınıza da dayanıklı değildir birçok insan. Zaten bunların derdi bir Türk Milosevic, yani bir Türk katliamcısı çıkartmak. Hani bu vardı şeyde Sırp kasabı diye çıktı yani Avrupa mahkemeleri. Evet.